Altaş TV Ana Haber'den iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Ordu'da ne yaşandıysa, dünyada Ordu'yu ilgilendiren ne varsa ekranlarınıza taşıyacağız. Ama bu akşam bültene konuğumuzla başlayacağız. Demokrat Parti Genel Başkanı Sayın Gültekin Uysal açılışlara ve partisinin ilçe kongresine katılmak üzere Ordu'ya geldi. Sıcağı sıcağına ayağının tozuyla birlikte şu anda stüdyomuzda. Sayın Uysal, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben de hayırlı akşamlar diliyorum. Vesileyle bizleri ekranları başında izleyen tüm Ordulu hemşehrilerimize, dünyanın neresinde olursa olsun bizleri izleyen tüm vatandaşlarımıza ben de saygıyla selamlarım, hayırlı akşamlar dilerim.
Çok teşekkürler efendim. Bizlere de onuru verdiniz, onu da belirtelim. Demokrat Parti'yi konuşacağız. Yarın açılışlar var Ordu'da. Diğer taraftan ülke gündemi oldukça yoğun. Sayın Uysal'la birlikte ülke gündemini değerlendireceğiz ama başkanım, ilk olarak şunu sormak istiyorum. Demokrat Parti köklü bir parti. Yaklaşık yanılmıyorsam 400 bini aşkın üyesi olan bir parti. Teşkilatlanma çalışmalarını sormak istiyorum. Gerek Ordu'da gerek Türkiye genelinde.
Tabii Demokrat Parti olarak 75 yıl aşan bir büyük geçmişin içerisinden geliyoruz. Türkiye'nin son yıllarda yaşadığı siyasetimizde bir alt üst oluş var. Maalesef kısmen biz de nasibimizi aldık ama biz bugün rahmetle yad edelim, Cumhurbaşkanımız Demirel'in veciz bir ifadesi vardır. Doğruluğu ispat edilmiş çizgi der. Toplumun en geniş ortak paydasının dini, milli, demokrasimizin ve cumhuriyetimizin değerleriyle beraber meczetmiş, Türkiye'nin problemlerini en az alternatif maliyetle yönetebilmenin formülasyonu diyebileceğimiz, altın oran uyum noktası diyebileceğimiz toplumsal bir ahengi ifade eder Demokrat Parti. Biz de yeniden bir büyük heyecanla Türkiye'nin derinden nefes almaya ihtiyaç olduğu böyle bir dönemde herkesin hukukundan emin olması gerektiği, herkesin eşit fırsatlara sahip olduğu bir Türkiye hayalimiz var. Bunu gerçekleştirmek için her noktada daha etkin bir şekilde organizasyonlarımız, sadece parti teşkilatımız değil ama bir büyük geleneğin fikri alanda da geçmişiyle, bugünüyle, yarınıyla Türk insanına, Türk milletine, Türk devletine neler vaat ediyoruz, neler söylüyoruz, bütün bunları yakın süre içerisinde paylaşacağız. Onu açıdan tabii Ordu için, bizim için çok özel bir konumu var bugün. Onu da ifade etmem lazım. Ordu milletvekilimiz sadece Ordu'yu değil, hakikaten ordularımız alınmasın, Türkiye Milletvekili Sayın Cemal Enginyurt Bey, biz beraber bu büyük yürüyüşte İnşallah bu hedefe ulaşmak için beraber mücadele veriyoruz. Bir akıl birlikteliği, ruh birlikteliği, ideal birlikteliği yaptık. O açıdan da kendisine müteşekkiriz. Kendisiyle beraber gönül koyan, irade koyan tüm arkadaşlarımıza müteşekkiriz. İnşallah yarın da siz de ifade ettiniz. Hem bir yanda il ve ilçe teşkilatımızın Ordu ve Altınordu il ve ilçe teşkilatımızın açılışını yapacağız. Akabinde de Altınordu İlçe Kongremizi Atatürk Kültür Merkezi'nde öğretmen evinin yanında orada inşallah icra edeceğiz.
Evet, şimdi biraz da ülke gündemi konuşacak olursak, bugünlerde özellikle tekrar medyaya düştü. Seçim barajı tekrar gündemde. Özellikle %7 olması konuşuluyor. Kimi partiler %5 olmasını talep ediyor. Demokrat Parti'nin seçim barajı noktasındaki düşüncesi nedir?
Çok net bir tarifimiz var. Türkiye'de herkes değişimi, reformu başka sahalardan başlatırken biz Demokrat Parti olarak Türkiye'nin sistematik hata veren bir, işlemeyen, milletin iradesini siyasetin karar alma mekanizmalarına taşımayan bir demokratik temsili düzen var. Burada önce siyaset değişecek diyoruz, sonra Türkiye değişecek diyoruz. Maalesef bugün milletvekillerinin seçim bölgeleri genel başkanların odası haline gelmiş. Biz oysa üyeliklerin seçim kurullarında teminat altına alındığı, ön seçimin şart olduğu, daraltılmış bölge ve tercih sistemiyle beraber millet iradesinin sağlıklı bir şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yansıyacağı bir mekanizmanın kodlanmasını istiyoruz. Bugün uçuyoruz, kaçıyoruz diyerek, yerli ve milli diyerek pazarlanan, kuvvetlerin uyumu diyerek bugün ortaya konulan Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde vurgu, iktidar tarafından yapılan, altı çizilen şey istikrardı. Bugün yönetimde istikrar var. 12 Eylül rejiminin şekillendirdiği 82 Anayasası ve Siyasi Partiler Kanunu'nun iki temel perspektifi vardı %10 barajı ile ilgili. Bir, etnik bölücü partiler Büyük Millet Meclisi'ne gelmesin. İki, irtica referanslı, din referanslı siyasete alan açılmasın. Bugün alana baktığınızda bu referansların hakim hale geldiğini zaten görüyoruz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dediğimiz bu sistemle beraber de zaten o istikrar, temsilde adaletin, yönetimde istikrar diye iki parametreyi koyarız. Yönetimde istikrarın güya sayısal olarak sağlandığı bir ortam var. Bu noktada bizim teklifimiz %1 oranında, %1'i aşan tüm siyasi partilerin Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilmesi gerektiği kanaatindeyiz. Bu açıdan bakınca iktidarın son kongresiyle de ortaya koydukları gibi kişiye özel, şahıslara özel sayıları artırma, konumlandırmalar yapma noktasına gelmesi, siyasi partiler kanununda da yarına dair kendi öncelikleriyle hedefine ulaşabilmek için bir takım oynamalar, bu saikle bir takım hedeflemeleri var siyasi partiler ve seçim sisteminde. Ama ben her ne olursa olsun Türkiye'de bu gidişat tersine çevirebilme imkanlarının kalmadığı kanaatindeyim. Ama şunu açık yürekli ifade ediyorum. Bugünkü iktidar içinde, yarınlarda olacak içinde Türkiye'de işleyen bir demokrasi, işleyen bir hukuk düzenini bu ülkeye miras bırakmadığımız müddetçe konuştuğumuz kronik meseleleri Her zamanki gibi konuşmaya devam ederiz. Hani bir büyük düşünürün güzel bir sözü var, diyor ki toplumlar, milletler kendilerine doğru soruları sormalı. Eğer doğru soruları sormazsa küçük sorunlar büyür, büyük sorunlar kronikleşir. Türkiye'nin hali de bunu ifade ediyor.
Peki efendim, erken seçim noktasında sizin düşünceniz nedir?
Türkiye'de çok süratle bir seçim ve iktidar değişimine Türkiye'nin ihtiyacı var mı derseniz, soruyu biraz genişletelim. Evet vardır derim. Ama bugünkü portreye baktığınızda seçim kararı almak, seçime götürmek Türkiye'de iki yolla, ya Cumhurbaşkanı böyle bir karar alacak ya da Büyük Millet Meclisi'nde 5'te 3 çoğunlukla, bu da 360 milletvekili demektir. Adalet ve Kalkınma Partisi artı Milliyetçi Hareket Partisi'nin böyle bir çoğunluğu yok. Bugün şunu açık yürekli ifade etmem lazım. Ne Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Türkiye'yi yönetecek iradesi, aklı kalmıştır, gücü kalmıştır. Ne de Türkiye'nin Adalet ve Kalkınma Partisi'ni Sayın Erdoğan taşıyacak gücü kalmıştır. O açıdan Türkiye'nin bir iklim değişikliğine ihtiyacı var. Bu iklim değişikliğinin temelinde de, merkezinde de bulunan şey iktidar değişimidir. O açıdan bunu ifade ederken ben çok kısa vadede iktidarın kontrol dışına çıkmış pek çok dinamik var. Özellikle küresel salgın ortamında bugün hele hele bu ay sonu itibariyle ki işten çıkarma yasağını kaldırıyoruz. İşte işsizlik fonundan kısa çalışma ödeneğini kaldırıyoruz. Bütün bunlarla beraber asıl faturayı göreceğiz. Türkiye'de kabaca çalışanların 1/3'ünün işini kaybettiği bir Türkiye var. Bu ekonomik altyapı, alt üst oluş, işte birkaç gündür değil mi? Merkez Bankası'nın tekrar başkanının görevden alınmasından bu yana dolarda, faizlerde artışla beraber hakikaten öngörülmez bir döneme girdi. Bütün bu parametrelere bakınca iktidarın çok kolaylıkla seçime gidebilme imkanı kalmadığını görüyorum.
Efendim, merak ettiğim konulardan birisi de şu. İki ittifak var seçime giderken. Demokrat Parti bu ittifaklardan hangisine kendisini daha yakın görüyor? Mesela muhalefettesiniz, AK Parti'yi eleştiriyorsunuz, Cumhur İttifakı'na çok yakın durmuyorsunuz ama diğer taraftan da Millet İttifakı için HDP'ye karşı duruşunuz, çok dik bir duruşunuz var. Diyarbakır annelerini ziyaret ettiniz Cemal Bey'le birlikte. Orada dik bir duruşunuz var. Hangisine daha yakınsınız yoksa yeni bir ittifak söz konusu mu sizin gibi partilerle birlikte?
Biz durduğumuz yerde duruyoruz. Bir önceki seçimde Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti, Saadet Partisi ile beraber Millet İttifakı içerisinde bulunduk. Bugün Türkiye'de ne değişti ki biz pozisyonumuzu değiştirelim? Bütün bunları ifade ediyoruz. Biraz evvel de iktidarla ilgili değerlendirmemiz bir husumet saikiyle değil, ölçülerimiz, değerlerimiz, prensiplerimiz maalesef keyfi bir yönetim anlayışıyla beraber ortaya konulmuş, sınırsız yetki, sıfır denetim mantığıyla Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi adı altında bir sistemi kodladık. İşte tabii çıktısını görüyoruz. Çift haneli işsizlik rakamı, çift haneli enflasyon rakamı, çift haneli faiz oranları ve pek çok sahada sistematik çöküş yaşıyoruz. Eğitimden başlayalım, pek çok alanda bu çöküşün son olarak değil mi tartışılıyor bugün Türkiye'de. İşte pudra şekeriydi, bu çözülmenin, bu çürümüşlüğün iktidar yapısı içerisinde nereye vardığını görüyoruz. Bu açıdan bakınca Demokrat Parti olarak bizim ölçümüz belli, sınırımız belli. Bu ölçüler içerisinde bugün Cumhuriyet Halk Partisi başta olmak üzere olumlu ilişkilerimiz var. Bütün diğer siyasi partilerle zaman zaman Türkiye'nin şartları, karşı karşıya kaldığı meydan okumalar her zamankinden daha fazla ortak paydaları inşa etmek mecburiyetinde. Ama Türk siyasetinin bu kutuplaşmayı, mahallelere sıkışmış, kimliklere sıkışmış, toplumun milli, dini, demokrasi ve cumhuriyetin bütün değerlerinin adeta bir siyasal rekabette cephaneye dönüştürüldüğü bir süreç var. Buna da itirazımız var. Biz diyoruz ki milletin gerçek gündemi var. Sayın Enginyurt, Cemal Enginyurt, Ordu Milletvekili olarak Türkiye'de parlamento içerisinde görev yapan, mukayese edemeyeceğim hiçbir milletvekiliyle Türkiye'nin can alıcı meselesini, can yakıcı meselelerini kalbinden tutarak o kürsüden ifade ediyor. O açıdan bakınca bugün çiftçimizin geldiği nokta, Türkiye'nin mümbit arazileri, verimli arazileri, Türkiye'nin ekilebilir, dikilebilir 242 bin kilometre alanı olmasına rağmen maalesef tarıma dayalı sanayimizin en temel girdilerinde Türkiye net ithalatçı konuma gelmiştir. Bütün bu başlıklardan bakınca biz Türkiye'nin bir derinden nefes almaya ihtiyacı var. Ama seçimin o sıcak atmosferine girmeden de çok katı değerlendirmeler yapmak mümkün değil. Çünkü rekabet iki düzlemde, bir yanda kişinin daha çok ön plana çıktığı Cumhurbaşkanlığı seçimi, diğer tarafta siyasi partilerin parlamento için bir genel seçim rekabeti var. Hem ittifak içerisinde hem ittifak dışarısında. Ama ben seçime kadar bu ikili yapının gideceği kanaatindeyim. Biz de Millet İttifakı içerisindeyiz. Durduğumuz nokta orası. Elbette bugünden Türkiye'de neler yaşanacak, ben Türk demokratik hayatının belki de 2023 seçimleri en zor seçimidir. Türk demokrasisinin en zor sınavıdır. O zamana kadar hele hele son dönemde yaşanan hadiseler, demokrasinin oksijeninin azaldığı, meşru sınırlarının silikleştiği böyle bir dönemde önümüzde zorlu bir süreç var. Ama biz Demokrat Parti olarak bu meşruiyet çizgisinde kalmaya, devam etmeye, milletin vicdan hizasında durmaya her daim devam ettik. Bugün de devam edeceğiz.
Efendim yine bir başka konu, HDP'nin kapatılması istemiyle açılan bir dava var. Bu dava nasıl sonuçlanacak bilmiyoruz ama sizce HDP kapatılmalı mı Demokrat Parti olarak?
Demokrasilerin en zor sınavı terörle mücadeledir. Demokrasinin imkanlarından yararlanarak hiçbir siyasal parti, organizasyon, aktör demokrasiyi zehirlemeye hakkı yoktur. Güçlü olunca silah diyeceksiniz, güçsüz olunca barış diyeceksiniz. Demokrasi, haklar, özgürlükler, bunu hiçbir demokratik düzen kabul etmez. Elbette burada problemli olan saha şurası. 7 Haziran seçimleri itibariyle çözüm sürecini beraber yürüttüğü HDP değil mi? PKK ile olan bağını da zaten hiç inkar etmedi. Biz Diyarbakır annelerini Sayın Enginyurt'la beraber, orada milletvekilimiz Cemal Bey'le beraber ziyaretimizde HDP il binasının önünde haykırdık.
Siyasi partiler sırtını millete dayar, terör örgütlerine değildir diyerek. Bu noktada ifadeleri var, beyanları var. Ama Türkiye'de problem şu, kanunları, ceza kanunları, anayasayı siz duruma, şartlara, zamana, iktidara, AK Parti'ye yakınlığına, uzaklığına göre uygulamaya kalkarsanız böyle bir tablo ortaya çıkar. 7 Haziran'dan itibaren HDP seni başkan yaptırtmayacağız dediği andan itibaren iktidarın farklı bir bakışı var. Bugün şöyle bir soruyla cevap vermek lazım. HDP kendisine, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne destek verse bu kapatma davası açılır mıydı, açılmaz mıydı? Bu zaten yargının Türkiye'de işte insan hakları beyannamesi değil mi? Bir plan açıkladık, eylem planı. Arkasında işte reform adı altında yeni anayasa denildi. Bütün bu başlıklara baktığınızda istinat noktasına Hakimler Savcılar Kurulu'na koymadığınız ve siyasetin politize olmasını, siyasetin yargının üzerindeki gölgesini kaldırmadığınız müddetçe bütün bu yargılama süreçlerinde insanların zihninde şüphe kalır. Şunu açık yürekli ifade ediyorum tekrar. HDP'nin bir tercihi yapmak zorunda. Bu zamana kadarki çizgisi maalesef PKK terör örgütü çizgisindedir. Türk hukuk sistemi de buna bir refleks veriyor bugün. Bu bahsettiğimiz sınırlarda iktidarın manipüle etmesine rağmen bizim durduğumuz yer bellidir. Bu manada önümüzdeki süreçte elbette Anayasa Mahkemesi değerlendirmesini biz de yakından takip ediyoruz.
Şunu da merak ediyorum. Mesela seçimlere yaklaşıyoruz. Hani 2023 belki çok uzun bir süreç ama hızlı bir şekilde geçecek. Özellikle 2022'den itibaren seçim havasına girecek Türkiye. Bunu öngörüyoruz. Neden Demokrat Parti'ye oy vermeli insanlar?
Başta da ifade ettim. Hakikaten bir büyük tecrübeyle beraber Türkiye'de bugün sadece mesele bir iktidar değişimi değildir. Türkiye'nin bir kurucu akla, bir kurucu programa, bir kurucu kadroya ihtiyacı vardır. Kuvvetler ayrılığı prensiplerinden alt üst olmuş, kurum derinliği ortadan kaldırılmış, kişi devletine dönüşmüş Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni adeta yeniden kuruyormuşçasına bütün değer yargılarıyla beraber icra edecek bir akla sahip olduğumuz için ve Türkiye'nin imkanlarını sadece tükettiğimiz kaynaklar bugünün kaynakları değil, biz yarınların kaynaklarını da tüketiyoruz. Siyasetçiler olarak dilimize pelesenk ettiğimiz en büyük gücümüz, en büyük sermayemiz, beşeri sermaye, gençlerimiz deriz. Bugün Türkiye'de maalesef bu ülkede yarınlarımıza emanet etmemiz gereken gençlerimiz kendi doğduğu topraklarda hayal kuramaz hale gelmiş. Türkiye'de bir ahbap çavuş düzeniyle beraber Türkiye'nin milli birliği ve beraberliğini teminatı fırsat eşitliğidir. Maalesef Meksika sınırı gibi bir sınır çizilmiş. İktidar kanasındaysanız her şey serbest. Neredeyse günah bile yok. Ama buna karşı bir farklı duruşunuz varsa ehliyetinize, liyakatınıza bakmaksızın kamu kadroları başta olmak üzere Türkiye'de bir farklı uygulamaya muhatapsınız. Bunda da en büyük zararı gençlerimiz görüyor. Biz Türkiye için biraz evvel de ifade ettim. Herkesin hukukundan emin olduğu bir Türkiye diyoruz. Herkesin eşit fırsatlara sahip olduğu bir Türkiye diyoruz. Herkesin nimetleriyle külfetlerini ortak ve eşit paydada paylaşacağı bir Türkiye diyoruz. Türkiye 3 veya 5 yıllık periyot Zaman diliminde demokrasisine, hukukuna, ekonomisine, eğitim sistemine yeni bir boyut ve derinlik katmak mecburiyette. Bunu da yapacak bir büyük geçmişin içinden geliyoruz. Bugünün dünyasını anlamlandırıyoruz ve Türkiye'yi yeniden bu coğrafyada orta ölçekli bir güç olarak yükselen pek çok güç merkeziyle beraber kodlayabilecek hafızaya, kadro derinliğine, fikir derinliğine sahip olduğumuzu ifade ediyoruz.
Sayın Genel Başkan, son olarak şunu sormak istiyorum. Cemal Enginyurt, demin de sizin ifade ettiğiniz gibi Ordu'ya mal olmuş, Türkiye'de de geçerliliği olan, ağırlığı olan bir milletvekili yaptığı çalışmalarla, söylemleriyle. Sizin partinizde bir geçiş süreci var. Cemal Enginyurt'la birlikte neler değişti, partiye nasıl güç kattı ve ondan sonra yaşananları biraz değerlendirmenizi isteyeceğim.
Biz bir defa hakikaten heyecanımızı heyecan kattığını, gücümüze büyük güç kattığını, irademize adeta çeliğe su verircesine bir önemli katkı sağladığını ifade etmem lazım. Elbette bizim şahsi dostluğumuz var ama Türkiye'nin olanı biteni, yaşadığı alt üst oluşları oturduğumuz koltuklardan kimsenin seyredebilme imkanı yok. Biraz evvel de ifade ettim. Türkiye iki aksta bir kavga var. AKP-CHP aksı, ikincisi MHP-HDP aksı. Türkiye'nin gerçek gündemini gençlerimizin, kadınlarımızın, sanayicimizin, tüccarlarımızın, esnaflarımızın, tarımla iştigal eden insanlarımızın hayallerini Türkiye konuşmaya ihtiyacı var. Konuşabiliyor muyuz? Maalesef konuşamıyoruz. İşte bunun için biz bu birliktelikle beraber önümüzdeki süreçte daha fazlasıyla Türkiye'nin can alıcı gündemini yakalayacağımızı, en ücraya köşeye kadar sesimizi de götüreceğimiz kanaatindeyiz. Biz gelenek olarak zaten Türkiye'nin sıralamaya baktığınızda üyesi itibariyle ilk dörtteyiz. Bu açıdan bakınca önemli bir potansiyele de sahibiz. İşte bu alt üst oluş içerisinde %10 barajı dolayısıyla seçmenin stratejik oy kullanır hale geldiği, siyahla beyaz arasında sıkışmış gündemi içerisinde önemli bir varlık koyacağız. İnşallah daha da artan bir ivmeyle, yenilenen kadrolarımızla hem genel merkez hem il ilçe teşkilatlarıyla beraber bu süreçte önemli bir başarıya imza atacağımızı düşünüyorum. O açıdan Cemal Enginyurt Bey'in hakikaten bir büyük uyuyan devi uyandırmak noktasında önemli bir vazife gördü. O açıdan hem şahsına hem ailesine hem dostları, arkadaşlarına müteşekkir oldum. Bir kez daha ifade etmem gerekir.
Efendim bizler de yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz sizlere. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Böyle bir yanda bizi misafir ettiniz. Tekrar tüm Ordulu hemşehrilerimizi, dostlarımızı ben de en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkürler Sayın Genel Başkan. Efendim Demokrat Parti Genel Başkanı Sayın Gültekin Uysal'ı ağırladık. Hem ülke gündemini hem de bir nebze Ordu'yu konuştuk, değerlendirdik. Kendisi yarın Ordu'da partisinin il binası, ilçe binası açılışına ve ilçe kongresine katılacak. Ayağının tozuyla Ordu'ya geldi ve konuğumuz oldu. Burada da ülke gündemini